Kanal T ekranlarından yeniden merhaba sevgili izleyenler. Cumhuriyetçi Türk Partisi kurultayı öncesinde tabii ki yoğunluk içerisinde de zaman ayırdı. Cumhuriyetçi Türk Partisi Parti Sözcüsü Milletvekili ve tabii ki Başkan Adayı Sıla Usar İncirli. Teşekkür edelim ve hızlıca başlayalım. Zamanımız çok sınırlı. Hem kendisi yoğun hem yayın akışı dolayısıyla. Hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Damla, çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ben teşekkür ederim bu yoğunluk içinde kırmadığınız için.
Elbette, elbette.
Uzunca bir süredir ciddi anlamda bir yoğunluk içerisindesiniz. Özellikle tabii ki bir yandan Cumhurbaşkanlığı seçimleri vardı, bir yandan hemen akabinde bir kurultay ama aslında Başbakanını da seçmiş olacak. Bu ülke yorumları da sıklıkla yapılıyor. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçim zaferinin ardından ilk akşamdan itibaren hükümet istifa sloganları da atılıyordu. Hükümet kanadındaki durumu da görüyoruz. Neden adaydır? Sıla Usar İncirli klasiktir, dolayısıyla sormak gerekir. Neden CTP Genel Başkanlığı Sıla Usar İncirli'nin başkanlığında ne kazanacak Cumhuriyetçi Türk Partisi ve toplum? Önce buradan başlayalım.
Damla, aslında bizim hayatımızın ritmi bu. Yani seçimler çok sık oluyor ama memlekette o kadar sorun var ki, o kadar çıkmazlar yaratıldı ki, memleketin altını üstüne o kadar çok getirdi ki şimdiki iktidar, hepimizin artık hiç nefes almadan, belki de hiç uyumadan çalışmamız gereken dönemlerdeyiz. Dolayısıyla biz gönüllü olarak bu işlere girmiş insanlarız, gönüllü olarak çalışıyoruz. Evet, ritmimiz çok yüksektir ama zaten bu da olması gerekendir. Bu kadar sorun varken bizim de üzerimize düşen çok çalışarak bu memleketi ayağa kaldırmaktır. Çok çalışarak bu memleketi kurtarmaktır. İnsanlar bunu söylüyor bize. İnsanlar aslında CTP'yi bekliyor. İnsanlar gelin ve bizi bunların elinden kurtarın diyorlar. İşte CTP'de 55 yıllık partimiz, kurultayımızı gerçekleştireceğiz 30 Kasım'da. Elbette 19 Ekim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Sayın Tufan Erhürman'ın %63'lük çok geniş, çok büyük bir toplumsal uzlaşıyla Cumhurbaşkanı seçilmesi bizler için büyük bir gururdur.
Bu Kıbrıs Türk halkının aslında bütün olumsuzluklara rağmen, bütün baskılara rağmen, bütün ezilmeye çalışılmasına rağmen Kıbrıs Türk halkının o dinamik yapısının ne kadar canlı olduğunu biz seçimde gördük. O yüzden CTP daha önce yaptığı gibi, hatırlayacaksın 2004 Annan referandumları döneminde de CTP ayağa kalkan halka öncülük etmişti. Ve toplumun tüm kesimleriyle çok yakın ilişki içerisine geçmişti. Şimdi öyle bir dönemdeyiz. Şimdi partimizin içinde tam bir bütünlük, partimizin içinde tam bir kucaklayıcı, işbirliği, her türlü birleştirici görevi yapacak bir liderlik olacak. Ama aynı zamanda da toplumun tümünü kucaklayan ve ortak hedefler ortaya koyan bir vizyonla ilerleyecek CTP. Bu dönemde en çok ihtiyacımız olan şeyin birlikte üretmek ve birlikte yönetmek olduğunu biliyoruz biz. Ve CTP de bunu önümüzdeki dönemde gerçekleştirecek.
Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin eski isimlerinden, toplumu bütünlemekten bahsettiniz. Özellikle başkanlığınız döneminde Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin bütün toplumu kucaklayıcı olacağından da bahsettiniz. Cumhurbaşkanlığı seçim sonuçlarıyla denk bir şekilde, oradaki talep de yine bu şekildeydi. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de dünü ve bugününün bir bütünleşme süreci mi oldu bu kurultay?
Evet.
Bunu da sormak isterim.
Aslında partimizi geçmişten geleceğe taşıyoruz biz şu anda. Bu parti 55 senelik bir parti ve bu parti kurulurken Kıbrıs Türk halkına bazı sözler verdi. Dedi ki ben dedi Kıbrıs Türk halkının kimliğini, varlığını, kültürünü koruyacağım dedi. Bu bizim en temel ilkelerimiz ve verdiğimiz sözler. Kıbrıs Türk halkına refah dedi, eşitlik dedi. Eşitlik için gerçekten mücadele etti. Demokrasi dedi, zaten demokrasinin en önemli bekçisi CTP'dir, bugüne kadar böyle olmuştur. Kişi hak ve özgürlükleri dedi, özgürlüklerin de yine bekçisi CTP ve CTP'liler olmuştur. Bunun yanı sıra toplumsal cinsiyet eşitliği, hiç kimsenin herhangi bir nedenden ve statüden dolayı ayrımcılığa uğramamasının da kalkanı aslında CTP'dir. Bunun sözünü de verdi partimiz. Yeşile önem vereceğim dedi, yenilikçi olacağım dedi. Bütün bu sözler partimizin temel ilkeleri ve en önemlisi barış. Kıbrıs'ta kalıcı adil bir barışın gerçekleşmesi için siyasi eşitlik temelinde bir iki toplumlu, iki kesimli federal çözüme ulaşmak için de partimiz sözünü verdi ve 55 yıldır CTP'liler, çok gurur duyduğumuz örgütlerimiz var bizim. Çok gurur duyduğumuz geniş kadroları var CTP'nin. Bugüne kadar her türlü baskıya, her türlü saldırıya göğüs germiş insanların partisidir CTP. O yüzden biz örgütlerimizle gurur duyuyoruz. Biz kadrolarımızla gurur duyuyoruz. Bu örgütler bir omurga gibi CTP'yi taşımış olan yapılardır. Ve geçmişten geleceğe de yine bu güçlü örgüt yapımızla gideceğiz. Ama çağa uygun olarak yenilikçi de diyoruz ve demokratik değerlerden asla vazgeçmemek için her bir üyemizin karar alma süreçlerinde sözünün olması, her bir üyemizin siyaset üretme süreçlerinde yerinin olacağı şekilde bir hat ortaya koyacağız. Üyelerimiz, örgütlerimiz, ocaklarımız, bucaklarımız, ilçe yönetimlerimiz, parti meclisimiz, merkez yönetim kurulumuz, genel sekreterimiz, genel başkanımız, böyle iki taraflı çalışan güçlü, hızlı ve etkili bir temas hattı kuracağız yeni dönemde CTP'mizin içerisinde. Bu bizi çok daha güçlü kılacak ve CTP'yi geçmişten geleceğe taşırken güçlü de iktidara gelmesinin, tek başına iktidara gelmesinin yolunun önce partimizin bütün üyelerinin ve kadrolarının aktif çalışmasıyla mümkün olduğunu biliyoruz. Tecrübeler bize bunu gösterdi. Ama yanı sıra partimizin elbette bizim değerlerimizi benimsemiş olan, bizim değerlerimizi paylaşan diğer siyasi partilerle de çok yakın ilişkileri olacak. Sivil toplum örgütüyle çok yakın temaslarımız olacak ve diyaloğa açık, beraber çalışabileceğimiz, beraber üretebileceğimiz, memleket sorunlarına ortak çareler üretebileceğimiz bir çalışma düzenimiz olacak sivil toplumla, sendikalarla, ekonomik örgütlerle. CTP aslında her zaman diyor ki beraber yöneteceğiz, beraber kazanacağız ve beraber yöneteceğiz. Çünkü CTP bunu gerçek anlamda yapabilecek en güçlü siyasal partidir şu anda. Toplumun tüm kesimlerini kucaklayabilen, toplumun tüm kesimleriyle diyalog içerisinde olabilen, toplumun tüm kesimleriyle ortak hedeflere, sorunlara çözümler üretebilen ortak hedefler için tek siyasal partidir bizim düşüncemize göre. O yüzden güçlü bir CTP, kendi içinde birbiriyle barışık, birbiriyle kucaklaşmış, kenetlenmiş, dayanışma içerisinde olan bir CTP ama toplumla da birlikte düşünen, üreten ve yöneten bir CTP. Bizim gözümüzde bütün CTP'liler de eşittir. Yani bekliyorlar ki kendi aramızda kavga edelim, birbirimize girelim. Öyle bir şey olmayınca da çok moralleri bozuluyor. Üzgünüm onlar için ama CTP böyle bir partidir. CTP birbirine kenetlenmiş, birbirini kucaklamış. Çünkü o zor zamanlardan geçerken CTP'liler Ne birbirlerinden vazgeçtiler, ne partilerinden vazgeçtiler, ne de memleketlerinden vazgeçtiler. Biz bu dönemde pasif değil, aktif bir, dinamik bir siyasi pozisyon içerisinde olacağız. Bugüne gibi kadar olduğu gibi ama bundan sonra daha fazla. Ve bu memleketi ayağa kaldıracak olan iktidarı birlikte kuracağız.
Evet. Peki ne olacak? Özellikle izleyeceğiniz yol kazanmanız durumunda Başkan, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin genel başkanı olmanız sonrasında hükümetin içi kaynıyor. Sadece hükümetin büyük ortağı değil, siyasi partilerin kendi arası da koalisyon ortaklarının sıkıntılı görünüyor ama bir şekilde de devam eden bir hükümet var. Ne olacak önceliği Sıla Usar İncirli'nin? Çünkü vatandaşın artık ekonomiye dair, sağlığa dair, güvenliğe dair, eğitime dair bir umudu yok gibi görünüyor şu anda mevcut yapıda, mevcut hükümetle.
İç ve dış koşulların oldukça kritik ve zorlu olduğu bir süreçteyiz. Yani bunu hepimiz görüyoruz. Ama CTP iktidara gelince enkaz edebiyatı yapacak değil. Bu durumun farkındayız ve bu sorumluluğu da almak cesaretini gösteriyoruz şu anda. Bu sorumluluğun farkındayız biz. Biz bu sorumluluğu gönüllü alıyoruz. Baktığımız zaman şu anda bütçe mecliste görüşülüyor. 2026 yılı içerisinde öngörülen bütçe açığı 26 milyar Türk lirası. Bu da Türkiye Cumhuriyeti'nden gelecek olan kaynakların ve kredilerin eksiksiz %100 gelmesi halinde böyle olacak. Ama biz biliyoruz ki zaten bu krediler ve kaynaklar %10-15 civarında gerçekleşiyor. Biz ama bütün bu süreçlerde bu kredilerin, kaynakların daha süratli ve verimli bir şekilde gelebilmesi için de girişimleri ve hazırlıklarımızı yapacağız. Aynı zamanda bu hükümet 2025 yılında sürekli borçlandı Damla, sürekli ve öyle bir hale getirdi ki memleketi bir iflas ve borç bütçe yasa tasarısı var karşımızda. Bunların vadeleri de gelecek 2026 yılında. İşsizlik oranımız çok yükseldi. Özellikle genç işsizliğimiz çok yükseldi. Göç çok hızlandı. <coughs> Dolayısıyla burada bütün bu sorunların farkındayız. Ama sadece ekonomik kriz değil burada mesele. Burada <coughs> sosyal de bir kriz var.
Evet.
O sosyal kriz de kayıt dışı ekonominin giderek büyümesi, vergi adaletinin sağlanamamış olması, bütün bunlar ekonomik krizi
Sağlanması.
derinleştiriyor ama beraberinde güvenlik krizine evrilen bir sosyal krizle yaşıyoruz.
Dün Yüksek Yönetim Eski Denetçisi Sayın Emine Dizdarlı konuğumdu ve kendisinin ceza davası yaptığı dönemden de örnek vererek cebine 25 TL ile dahi bu ülkeye gelen var diyor. Tabii ki bugünün koşullarında işte bir günü idare edebilecek bir rakamla böyle olmamalı ve bu sadece polisin görevini yapmasıyla değil, devletin bu noktada mevcut yasalar yeterlidir, etkin denetimini yapmasıyla bu sorun ortadan kalkar. Ciddi anlamda korkuyoruz güvenliğimizden şeklinde bir açıklaması var. Bakıyorsunuz İçişleri Bakanı'na tabanca izinleri soruluyor. Ne kadar tabanca izni verildiğini bilmiyoruz. Yurttaş sayısını, ülkedeki nüfusu bilmiyoruz. Onun dışında kaçak tabancaların nereden giriş yaptığını, neden engellenemediğini ve kendi görevleri değilmiş gibi hep yanıtsız kalan ve vatandaşı da daha da güvensizliğe iten bir durumla karşı karşıyayız. Anladığım kadarıyla önceliklerinizden biri, zorlayacağınız noktalardan biri bu olacak.
Kayıt dışı ekonomi beraberinde kirlilik de getiriyor Damla. Yani kayıt dışı ekonomi bir yerde bir paralar birikiyor, birileri de o paralara göz dikiyor. Devlet nerede ne kadar para biriktiğinin farkında değil, denetimini yapamıyor çünkü. Denetim yapamadığı için de o biriken paralara gözlerini dikenler de başlıyorlar memlekette çete kurmaya, tetikçiler getirmeye, efendime söyleyeyim mafya örgütlenmelerine vesaire.
Tetikçilik, hemen. Para çeteleri.
Siz devlet olarak iş insanlarınızı korumak mecburiyetindesiniz. Siz devlet olarak bu kayıt dışı ekonomiyle mücadele etmek mecburiyetindesiniz. Siz devlet olarak ülkeye gelenlerin ne için geldiğini anlamak, bilmek durumundasınız. İstihbaratla bunu güçlendirmelisiniz. Bu gelenler kimlere geliyor? Yani bunlar sadece ithal edilen suçlular değildir benim anlayışıma göre sevgili Damla. Çünkü onların burada da birlikte çalıştığı insanlar vardır. İşte devlet burada onları çağıranlar ve burada onlarla işbirliği yapanların peşine düşmesi gerekiyor. O yüzden bizim CTP iktidarımızın en önemli işlerinden bir tanesi de bu güvenlikle ilgili meseleleri çözmek olacak. Bunun için güvenlik güçlerimizin tümüne ihtiyaç duydukları imkanlar sağlanacak ve uluslararası istihbaratı da alabilmek için uluslararası kurumlarla da işbirliği yapılacak. Kıbrıs Rum yönetimiyle de işbirliği yapmamız gereken bir konudur güvenlik meselesi. Çünkü bu uyuşturucu trafiği vesaire, insan kaçakçılığı konuları, bütün bunlar bu kirliliğin parçalarıdır. Bizim bunlarla topyekün mücadele etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bir seferberlik başlatacak CTP iktidarı. Çünkü insanlarımız hiç kimsenin güvende olmadığı duygusuyla yaşıyorlar ve bu da maalesef ülkenin huzurunu bozan bir şey.
Güney'le işbirliği de yapılacak.
Güney'le işbirliği, Türkiye Cumhuriyeti ile, Zaten Cumhurbaşkanımız Sayın Tufan Erhürman'ın da bu yönde çok öncelikleri olduğunu biliyoruz ve bu konuda çalıştığını biliyoruz.
Cumhurbaşkanı'nın da bu noktada
Biz de hükümet ettiğimiz zaman bütün bunlara özel bir önem vereceğiz.
Taşınmaz Mal Komisyonu'nun geleceğiyle ilgili olarak Emine Dizdarlı'nın, Narin Ferdi Şefik'in, Zeren Munga'nın da içinde olduğu bir grup kıymetli insan çalışma yaptı ve bir yasa tasarısı hazırladı. Siyasi partiler buna olumlu yaklaştı, hatta Başbakan da. Fakat ne hikmetse Cumhurbaşkanı da yine aynı şekilde hala meclise gelmedi ve ciddi anlamda endişelerini bu konuda dönük olarak da korkularını ifade etti. Dün Emine Dizdarlı'da sormak durumundayım bunu da, çünkü bu ekonomi, Kıbrıs sorunu bir yandan sadece iş insanı değil ama sıradan vatandaşı da ilgilendiren bir konu. Ve hala meclise gelmiş değil ve Aralık ortasından işaret ediliyor endişelere dönük olarak.
Tabii şimdi başka başka yasaları getiriyorlar. İşte Türk Telekom'la ilgili olarak fiber optik meselesinin protokolünü getiriyorlar.
Evet.
Efendim yeni ilahiyat kolejinin açılmasıyla ilgili protokol onay yasasını getiriyorlar. Çok meşguldürler. Yani toplumsal faydayı, ülkenin her bir bireyini koruyacak önemli yasaları çalışmak yerine toplumsal faydayı gözetmeyen siyasi kaygılarla yaptıkları işler bunlar.
Öncelikler farklı.
Her kim ki siyaseti kendi ve yandaşları için yapacaksa Damla, aslında hiç siyasete girmemesi lazım. Siyaset halk için yapılan bir şeydir. Siyaseti toplumsal fayda için, toplumu korumak için yaparsınız. Şimdi burada Taşınmaz Mal Komisyonu yasasının tarihçesi bizim aslında son 20 yılımıza damga vuran, son 20 yılımızı güvence altına alan bir çalışmaydı. Ama sen de, herkes de biliyor ki son birkaç yılda bu durum değişti. Çünkü Taşınmaz Mal Komisyonu'nun etkili bir iç hukuk yolu olduğu durumu tartışılmaya başlandı. Bu tartışılmaya başlandığı zaman büyük bir riske girdik ve o tutuklamalar başladı. Hal böyle olunca da bu gerçekten hem Kıbrıs sorunu açısından hem ekonomi açısından hem de diğer açılardan çok büyük bir tehdit olarak karşımızda duruyor. Bizim pozisyonumuz CTP olarak burada nettir. Biz zaten Taşınmaz Mal Komisyonu'nu yaratan siyasi gelenekten geliyoruz. Taşınmaz Mal Komisyonu gibi konuların çok daha güçlendirilerek, çok daha önemini kaybetmeden korunarak devam etmesi gerektiğinin tarafındayız. O yüzden bizim iktidarımız döneminde CTP'nin işlerinden biridir bu konu ve bunun için gerekli bütün adımları da atacağız.
Evet.
Peki artık son soru olsun. Özellikle CTP tabii ilk etapta CTP üyelerine sesleneceksiniz. Ve başkan olmanız durumunda da aslında toplumun bütününe dönük herhalde yakın bir tarihte eğer bir erken seçim olursa seslenmek durumunda olacaksınız. Artık pazar günü kurultay. Ne söylersiniz seçmenine, CTP'nin üyesine?
CTP'liler dediğim gibi çok özel insanlar, çok büyük mücadelelerden geçmiş olan insanlar. Buna rağmen ilkelerinden, değerlerinden, ruhlarından hiç vazgeçmemiş olan insanlar. Bu ülkedeki eşitlik, bu ülkedeki adalet, demokrasi mücadelesinin en büyük, en güçlü savaşçıları aslında CTP'liler ve barışı sağlamak için de çok çalışmış olan insanlar. Şimdi 30 Kasım'da yeni bir kurultayımızı gerçekleştireceğiz. Partimizin yeni başkanını seçeceğiz. Her bir CTP'linin kurultaya gelmesini ben çok arzu ediyorum. Her bir CTP'nin kurultaya gelmesini ve birbirimizle kucaklaşmamızı çok arzu ediyorum. Ve inanıyorum ki tam bir demokrasi şöleni içerisinde ve büyük bir olgunluk içerisinde geçecek kurultayımız. Ve biz kurultayımızın hemen ertesi günü CTP'nin güçlü ve tek başına iktidarı için yürüyüşümüzün ilk gününe başlayacağız. Buna hiç kimsenin şüphesi olmasın. Partimizin bugüne kadar başardıkları bizim bundan sonra başaracaklarımız da bir tarih olarak, bu ülkenin tarihi olarak yazılacak diye düşünüyorum. Ben bu ülkenin kendi ayakları üzerinde durabileceğine, bu ülkenin adaletle ve liyakatle yönetilebileceğine, bilgiye dayalı karar vermeyle, yani böyle el yordamıyla değil ama hakikatlerle karar veren bir yönetimin bu ülkeyi ayağa kaldırabileceğine yürekten inanıyorum. Bu ülkede kaynak vardır ama şu andaki hükümet liyakatsiz, yolsuz, beceriksiz ve adaletsiz olduğu için biz şu anda bunları yaşıyoruz. Bu memleketimizin potansiyeli olmadığı anlamına gelmez. Bu memleketin potansiyeli vardır ve bu memleket doğru yönetildiği zaman o potansiyel ortaya çıkacaktır. Kıbrıs sorunuyla ilgili olarak da Sayın Cumhurbaşkanı'nın çözüm yönünde atacağı tüm adımları destekleyecek CTP ama bunun yanı sıra güven yaratıcı önlemlerin de artarak devam etmesi ve iki toplumun ekonomik, sosyal ve kültürel olarak birbirine yakınlaşmasıyla bir barış atmosferinin de oluşması için büyük gayret sarf edeceğiz. Kurumların gücüyle de insanlarımıza hak ettikleri insanlık onuruna yaraşır sağlık, eğitim hizmetlerini de vereceğiz.
Başarılar dileyelim biz de ve kolay gelsin diyelim bir kez daha.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Evet, Cumhuriyetçi Türk Partisi Parti Sözcüsü, Milletvekili ve Başkan Adayı Sıla Usar İncirli'ydi konuğumuz. Böylelikle haftayı kapatıyoruz. Artık pazartesi günü konuşacağımız konu belli. Pazar günü gerçekleşecek olan CTP kurultay sonuçlarını konuşuyor olacağız belli ki. Pazartesi günü. Yayındaki emeği dolayısıyla rejideki arkadaşlarım adına da size güzel bir gün dilerim.